TürkSavunma YouTube kanalından tüm takipçilerimize selamlar. Forbes dergisinden Türk savunma sanayine büyük övgü. Amerika Birleşik Devletleri'nin önde gelen dergilerinden Forbes, Türkiye'nin savunma sanayindeki adımlarını ele aldı. Türkiye hiper savaş yeteneği olan ordu kuruyor başlığıyla yayımlanan analizde, Türkiye'nin dış politikadaki aktif rolüne de dikkat çekildi. Türkiye'nin son yıllarda en çok gelişme gösterdiği alanlardan biri savunma sanayi. Birçok çatışmanın kaderini değiştiren İHA'lar ve SİHA'ların yanı sıra Türkiye'nin özgün savunma ürünleri dünyanın ilgisini çekiyor. O atılımları değerlendiren Forbes analisti Amir Hüseyin, Türkiye'nin savunma sanayindeki gelişmelerinden çıkarılacak en önemli ders, dışa bağımlılığın azaltılmasının büyük bir güç olduğudur, ifadelerine yer verdi. Forbes analisti Amir Hüseyin, Türkiye'nin savunma sanayi bütçesini her yıl artırdığına dikkat çekti. yirmi milyar doları aşan savunma bütçesi için NATO'nun en büyük ikinci silahlı kuvvetini ayakta tutuyor, vurgusu yaptı. Türkiye'nin donanmadan havaya yedi yüzden fazla proje yürüttüğü ve bu projelerin amacının gelecekteki savaşlarda etkin şekilde kullanılacak silahlar üretmek olduğu belirtildi. Forbes dergisindeki analizde Türk savunma sanayi ürünlerinden övgüyle söz edildi. Bayraktar T B ikinin Suriye ve Karabağ Savaşı'ndaki başarılarına, Akıncı TİHA'nın yaklaşık yirmi altı saat uçarak dayanıklılık rekoru kırdığına yer verildi. Analizde Türkiye'nin dış politikadaki aktif rolüne de yer verildi. P K K'ya karşı yürütülen mücadelenin yanında Suriye'deki art arda operasyonlar ve Azerbaycan'a Karabağ'daki desteğe dikkat çekildi. Türkiye'nin Ukrayna ile Rusya arasındaki savaşta Ukrayna'ya hatırı sayılır destek verdiği ifade edildi.